Barış Çelenk'in yeni çıkarttığı logaritma dizisi fasikülün içinde nasıl sorular var? 12. sınıflar yazılı öncesinde çözebilir mi? Gelin beraber inceleyelim. Kitap A4'ten geniş ve kısa. 158 sayfa, 582 adet de soru var. Kitabın akışı örnek, test şeklinde ilerliyor ve en arkada da ileri seviye ÖSYM, son ve Barış'a bakış testleri var. Konu konu bu test türlerinden kaç adet soru bulunduğunu şu anda ekranda görüyorsunuz. Dosyayı açıklama kısmına yerleştirdim. Bedenin kısmında da kullanacağım. Öncelikle örnekler konunun formüllerle anlatıldığı kutulardan sonra orta seviyelere yakın bir yerden başlayıp bayağı sağlam sorulara kadar gidebiliyor. Güzel yanı ise sorular birbirini tekrar etmiyor. İncelerken buna dikkat ettim. Yani tekrar kitabı olarak da kullanılabilecek bir kitap. Örneklerin içinde denemelere bile konulacak tarzda sorular var. Sayfaları dolaşırken siz de görebilirsiniz. Referans verecek olursam sayfa 43'teki sorulara bak anlarsın demek istediğimi. Yani örnekler aşırı çerez değil. Konuyu oturtturuyor ama hafiften zorlayabilir yeni öğrenenler için. Bir de sayfa 58 ve 59'u göstereyim. Kutuların içindeki ifadeler özel ders anlatır gibi verilmiş. Bir de notlarda mesela karıştırılan kavram yanılgılarına girilmiş. Bence bu çok güzel bir detay. Bir de evet, konu kutuları var. İçinde örnekleri de var. Bir de kanıtları da var. Yetmemiş, kanıtları da bir tane değil iki kanıtı bile verdiği olmuş. Bazı sorularda şurada olduğu gibi videoda da kanıtları yaptığı olmuş. Konu anlatım örnek tarzı bu şekilde. Testlere geçtiğiniz zaman ise örneklerdeki seviyeye benzer bir seviye var. Bir tık yukarıda diyebiliriz. Bunun dışında en sondaki karma testlerde ise sizi zorlayacak sorular var. Yani işlem inceliği gerektiren sorular var burada da. Şimdi kitabı bir ben bedenledim. Bir de Barış Hoca'dan katsayıları aldım. Ben 5 üzerinden örneklere 2.4, Barış Hoca 2. Test sorularına ben 3.1, Barış Hoca 3. ÖSYM bakışlara ben 4.2, Barış Hoca 3.7. Son bakışlara ben 4.4, Barış Hoca 4. Barış'a bakışlara da ben 5, Barış Hoca 4.5 dedi. Bendeki bedeni 3.3 ile large başı, Barış Hoca'nınki 2.75 ile large'a yakın medium geldi. Yani ben de ortanın bir tık üstü, Barış Hoca da orta seviye geldi diyebilirim. Peki senin yorumun ne? Yorumlara mutlaka yaz. Ve bence bu kitap matematiği hızlı anlayabilen, Barış Hoca'nın kalemine alışık biri ilk konu anlatımı için kullanabilir. Yani 12'ler de bence sınavlardan önce kullanabilir. Gerçi sınavlarda bu kadar aşırı da zorlanmayabilir. Bunun dışında orta ve ileri seviye öğrenciler de örnekler dışındaki 361 adet soruyu baz aldığımızda hem ikinci kaynak olarak hem de tekrar kitabı olarak kullanabilir diyebilirim. Kitabın çözümlerini Garip Bir Matematikçi kanalından Uğurcan Hoca kanalında yapıyor arkadaşlar. YouTube'dan çözümleri kendiniz mutlaka izleyin. Daha fazlası için abone ol.